Günümüz iş dünyasında rekabet her zamankinden daha yoğun hale gelmiş durumda. Kuruluşlar, stratejik planlama, etkili pazarlama stratejileri ve verimli üretim süreçlerini etkin bir şekilde yönetmek için sürekli olarak yenilikçi yollar ve yöntemler arıyor. Bu hızlı değişen ortamda ayakta kalmak ve öne çıkmak için profesyonellerin kendilerini sürekli geliştirmeleri gerekiyor. Peki, bu dinamik ve rekabetçi ortamda kariyerinizi bir adım öteye taşımak, sektörde aranan ve saygı duyulan bir profesyonel olmak, yeni fırsatları yakalamak ister misiniz? Bu soruya evet diyorsanız, doğru yerdesiniz. Kalite mühendisliği ve yöneticiliği eğitimi tam da bu ihtiyaca yönelik olarak özenle tasarlandı. Bu kapsamlı eğitim programı size sadece teorik bilgi değil, aynı zamanda pratik uygulamalarla geleceğinizi şekillendirecek güçlü bir temel ve stratejik bir vizyon sunuyor. Katılımcılar, kalite yönetiminin temel taşlarını öğrenerek iş dünyasında fark yaratma şansını elde ediyor. Eğitimimizi tamamladığınızda hem Türkçe hem de uluslararası geçerliliğe sahip İngilizce prestijli bir sertifika kazanacaksınız. Bu çift dilli sertifika, CV'nizi önemli ölçüde güçlendirerek kariyerinizde uzun vadeli ve değerli bir yatırım haline gelecek. İşverenler tarafından tanınan bu belge, sizi rakiplerinizden ayıracak bir avantaj sağlayacak. Kalite sektöründe iş bulma süreçlerinizi büyük ölçüde kolaylaştıracak, birçok kapıyı size ardına kadar açacak bir anahtar elde edeceksiniz. Artık iş ilanlarına başvururken daha özgüvenli olacak, mülakatlarda kalite konusundaki uzmanlığınızı vurgulayabileceksiniz. Ve tabii ki bu eğitim sayesinde daha yüksek maaş fırsatlarına ulaşarak finansal hedeflerinize emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Deneyimli kalite profesyonelleri olarak sektördeki talep gören pozisyonlarda daha rekabetçi ücretler müzakere edebileceksiniz. Peki, bu kapsamlı eğitimde tam olarak neler öğreneceksiniz? Kalite yönetimi prensipleri, pratik araçları ve detaylı süreç analizi gibi temel konularla başlayacağız. Bu temeller, kalite odaklı bir kariyerin vazgeçilmez unsurlarıdır. Veri analizi ve problem çözme becerilerinizi önemli ölçüde geliştirecek, kuruluşların stratejik planlama, pazarlama ve üretim süreçlerini etkin bir şekilde yönetmelerine yardımcı olacak derinlemesine bilgiler edineceksiniz. Örneğin, veri odaklı kararlar alarak verimsizlikleri minimize etmeyi öğreneceksiniz. Eğitimimiz, ISO 9001 ve diğer uluslararası kalite standartlarını kapsamlı bir şekilde kapsar.
Bu sayede iç tetkik yapabilecek yetkinliğe ulaşacak ve başarılı olmanız halinde iç denetçi sertifikası alacaksınız. Bu sertifika, denetim rollerinde uzmanlığınızı kanıtlayacak. Kalite kontrol metodolojileri arasında %100 denetim, kabul örnekleme, istatistiksel kalite kontrol ve istatistiksel süreç kontrolü gibi konuları detaylıca inceleyeceğiz. Bu yöntemler, üretim hatalarını erken tespit ederek kaliteyi artırmanıza yardımcı olacak. Toplam kalite yönetimi, 6 Sigma ve Yalın 6 Sigma gibi modern yaklaşımlarla süreçlerinizi optimize etmeyi, israfı azaltmayı ve verimliliği maksimize etmeyi öğreneceksiniz. Bu teknikler, günümüz endüstrisinde standart hale gelmiş başarı araçlarıdır. Ayrıca, hata türü ve etkileri analizi, 8D raporlama, kök neden analizi, Kaizen, PDCA döngüsü ve kalite maliyetleri gibi kritik becerileri kazanacaksınız. O araçlar, sorunları sistematik olarak çözmenize ve sürekli iyileştirme kültürünü benimsemenize olanak tanıyacak. Risk yönetimi ve süreç iyileştirme teknikleri olarak Kaizen, Lean yönetimi ve kısıtlar teorisi gibi konularla donanımınızı tamamlayacaksınız. Bu yaklaşımlar, operasyonel riskleri minimize ederek şirketinizin rekabet gücünü artıracak. Bu eğitim size gıda, otomotiv, savunma sanayi, tekstil ve medikal ürünler gibi çeşitli sektörlerde kalite mühendisi veya yöneticisi olarak kariyer yapma fırsatları sunar. Hangi alanda uzmanlaşmak isterseniz, bu beceriler her yerde değerlidir. Kariyerinizde bir sonraki adımı atmak, sektörde fark yaratmak ve geleceğinizi güvence altına almak için doğru yerdesiniz. Bu eğitim, hayallerinizi gerçeğe dönüştürmenin anahtarı olacak. Kalite mühendisliği ve yöneticiliği eğitimi ile potansiyelinizi tam anlamıyla keşfedin ve başarıya giden yolda ilk adımı cesurca atın. Geleceğiniz sizin elinizde. Detaylı bilgi ve kayıt için web sitemizi ziyaret edin, e-posta gönderin veya WhatsApp hattımızdan bize ulaşın. Hemen bugün harekete geçin ve geleceğinizi bugünden inşa edin. Bu fırsatı kaçırmayın.